Biliyorsunuz yeni koronavirüs ve diğer virüslere karşı antibiyotikler etkili değildir. Bizim karşı karşıya olduğumuz olay da başka bulaşıcı hastalıklarda antibiyotik diyeceğimiz ilaç hastalığın yaygınlaşmasını önleyecek şeffaf, temiz, doğru, güvenilir bilgidir. Ülkemizde pozitif vaka çıkmasından sonra bu tutum daha üst düzeye çıkacaktır. Avrupa ile ilgili kaygılarımız doğrulandı. Bunu bekliyorduk. Tanı ve izolasyon sürecini bu öngörüyle zaman kaybetmeden yaptık. Fakat salgının Avrupa'daki durumu bizi dün akşamki tabloyla karşı karşıya bırakmakla büyük ihtimalle yetinmeyecektir. Risk ciddidir. Bugünkü toplantımızın iki ana gündeminden biri bu oldu. Ne dünya ne Avrupa'nın geri kalanıyla ilişkileri tümden kesmek imkan dahilinde değil. İlişkilerin en bariz olduğu konularsa bellidir. Bunlardan biri turizm, diğeri ticarettir. Maske ve tulum gibi ekipmanların giderek fiyatlarının yükselişi ve bu süreçte Sağlık Bakanlığı'na, Ticaret Bakanlığı'nın bir ön iznine tabi olması kararı alınmıştı. Üreticilerimizin piyasada vatandaşımızın kolay alabilir olduğu doygunluğa ulaşmadan ihracat izninin verilmeyeceğini tüm üreticilere hatırlatmak istiyoruz. Öncelikle vatandaşımızın kolay erişebilir olmasını sağlamak gerekiyor. Bir veya birkaç vaka salgın değildir. Bu durum sadece virüsün ülkemiz sınırlarına girdiği anlamına gelir. Bu yüksek bir ihtimaldi ve gerçekleşti. Şimdi yapmamız gereken hayatımızı tedbirler doğrultusunda yeni bir düzene sokmaktır. Bu küresel soruna karşı ulusal bir mücadele vereceğiz. Risk somut, tedbirlerse basittir. Şunu net olarak bilmeliyiz. Koronavirüs tedbirlerimizden daha güçlü değildir.